Deniz çayırları Akdeniz için hayati öneme sahip bir ekosistemdir. Bu deniz çayırları Akdeniz'deki çoğu balık türüne ev sahipliği yapar ve bu yüzden ihmal edilmemelidir. Hatta deniz çayırlarının ekonomik değerinin bir mercan resifine kıyasla 3 kat, tropik bir ormana kıyasla da 10 kat daha değerli olduğu düşünülüyor. Bu değerli deniz çayırları özellikle gemilerin demir atması nedeniyle tehdit altındalar. Andromeda Oceanology ile birlikte Donya isimli bir uygulama geliştirmeye karar verdik. Bu uygulama deniz haritalarına ücretsiz erişim vererek gemilerin doğru ve uygun yerlere demir atmalarını sağlıyor. Naos, Akdeniz için tüm bu deniz çayırı haritalarının hazırlanmasını finanse ediyor.